Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere ismini paylaşmak istemeyen bir takipçimizin itirafını seslendiriyoruz. Şimdi vakit kaybetmeden de başlayalım. Merhaba, ismim gizli olursa sevinirim. 50 yaşındayım ve Ankara'da oturuyorum. Yaşadıklarımı yazıya çok iyi aktaramadığım için çok sevdiğim bir dostumun yardımı ile bu satırları size yazabiliyorum. İlkokul mezunu bir kadınım. O yüzden hatam olursa affola. Oldukça dindar bir ailemiz var. Eşim namazında, niyazında bir adamdır. Evimize haram hiçbir şey girmez ve şükrederek yaşarız. Yaşadığım olayı nasıl tarif edebilirim inanın bilmiyorum. Gördüğümde şok olmuştum ve kocam dahil kimseye bunları anlatamadım. Bir tek size yazmamda bana yardımcı olan bu arkadaşım biliyor. Biz aile apartmanında oturuyorduk. Yıllar boyu orada ikamet ettikten sonra yıkım kararı ile taşınmak zorunda kaldık. Yeni taşındığımız yerdeki kimseye başta alışamamıştım. Sonuçta onca yıl eşimin ailesiyle aynı apartmanı paylaştıktan sonra bir anda yabancılarla komşu olmak zor gelmişti. Ama içlerinden bazıları bu zorluğu aşmamda yardımcı oldu. Öncelikle Ayten Hanım vardı. Her pazara giderken çağırır, sohbet için sık sık uğrardı. Alt kattaki Meltem Hanım da yeni olduğumuz için sürekli yaptıklarından yollardı. Biraz da meraklı bir hanım kendileri. Sorup soruşturmasından hemen anlaşılıyordu. İkisini de çok sevmiştim ama bir de karşı komşum vardı. O kadına nedense bir türlü ısınamadım. Hani içinizde o ilk bakışta hissedilen bir kötü his vardır ya, ne zaman baksam kadına o hisse doluyordu içim. Ben de çok yaklaşmak istemiyordum ama diğerleri çok seviyorlardı o kadını. Bana göre yaşça küçüktü. Eşinden boşanmış, çocuğu olmayan ve taş çatlasın 42-43 yaşında bir kadındı. Bir kötülüğünü görmesem de garip bir şekilde yakınlaşamadım kadına. Çocuklarım bile o kadını sevmişlerdi. Hele oğlum bazen kadınla gereksiz bir samimiyetle sohbet ediyordu. Neyse bir akşam eşim kayınlarım ile maç izlemeye gidince ben de komşularımı çağırıp çay içmek istedim. Ayten ve Meltem gelmişti. O kadını çağırmasam ayıp olur diye düşünüp çağırdım. Normalde kadınların arasında asla oturmayan oğlum o kadın gelince direkt yanımıza gelmişti. Bu arada oğlum 19 yaşında, üniversite sınavına hazırlanan bir çocuk. Genelde odasında ders çalışır ve misafir geldiğinde sinirlenirdi. Ama bu kadınlar gelince hiçbir şey dememiş, aksine yanımıza gelmişti. Sesimi çıkarmasam da garip bir durumdu. Laf lafı açtı. Uzunca sohbet ettikten sonra karşı komşum dediğim kadın makineye perdeleri atmıştım. Bitmiştir, gideyim asayım da kırışmasın dedi. Sonra da oflayarak kim uğraşacak şimdi, sandalye koy, uzan diye söylendi. Ben evde eşime ya da oğluma astırıyordum.
Oğlum da hemen kadına yardım edeyim isterseniz dedi. Kadın da sanki dünden razıymış gibi hemen kabul etti ve hadi gel benimle diyerek karşı daireye geçtiler. Biz kadınlarla sohbet muhabbet çay içtik oturduk. Ama bir süre sonra kadınlar kalktı ve saate baktığımda oğlumun bir saattir gelmediğini gördüm. Bir perde asmak ne kadar sürebilirdi ki? Kapıyı tıklatıp oğlumu da çağırmak istemedim. Şimdi kadın yanlış anlar diye düşündüm. O yüzden bekledim ve yarım saat geçince oğlum geldi. İçeri girince elinde bir tabak kurabiye vardı. Bana uzattı ve Sultan abla yolladı. Teşekkür için meyve suyu, limonata verdi. Biraz sohbet ettik, kusura bakma dedi. İçime biraz olsun su serpilmişti. Öyle çok sorgulamadım ve eşim gelene kadar etrafı topladım. Ertesi gün oğlum erkenden kalkıp hazırlanmaya başladı. Spor kıyafetlerini giymiş, sırt çantasını almıştı. Nereye bu saatte diye sordum. Çünkü sabahın altısında oğlum bırakın hazırlanmayı yataktan kalkmazdı. Basketbola gideceğim. Sınav yüzünden aksattım. Birkaç saate dönerim dedi. Geçtiğimiz senelerde okulun takımındaydı ama dediği gibi sınav yüzünden bırakmıştı. Ona biraz para verip usulca kapıdan uğurladım. Tam oğlum aşağı doğru inerken karşı kapı açıldı. Altına taytını giymiş spor kıyafetleriyle Sultan Hanım vardı. Hayırdır bu saatte diye sorduğumda koşuya gittiğini söyledi. Her sabah koşu yapmazsa kilo alıyormuş. Zaten kendine bakan, sıkı fiziği olan bir kadındı. Ben de oğlum az önce çıktı, o da spora gidiyor, hadi iyi sporlar size dedim. Sonra kapıyı kapatıp yatağıma döndüm. Ama içimde bir huzursuzluk vardı. Sanki oğlumun başına bir şey gelecekti ve ben engelleyemeyecektim. Bir sağa bir sola döndüm. Uyuyamadım. Ben de kalkıp evi topladım, kahvaltı hazırladım. Öğlene doğru oğlum gelmişti. Nasıl geçtiğini sorduğumda harikaydı. Uzun zamandır böyle rahatlamamıştım demişti. Oğlum adına çok mutlu oldum. Günler böyle birbirini kovaladı. Bizim oğlanda farklılıklar vardı. Her gün geçtikçe kendine daha çok bakmaya başladı. Artık kıyafetlerini eskisinden bile daha temiz tutuyor, o çocuksu tavırlarını aşıyordu. Sanki büyümüştü, küçülmüştü. Yeni taşındığımız yerde birinden mi hoşlanıyor diye düşünmeye başlamadan edememiştim. Hatta arada ona da soruyordum. Ayten ablanın kızı sence nasıl falan diye. Ama onun kızı mı var gibi şaşırtıcı cevaplar alıyordum. E bu çocuk kime böyle süsleniyordu? İçimi yiyip bitiren sorular vardı. Ama oğlum mutlu ise sorulara cevap bulmak zorunda değildim. İşte olaylar böyle ilerliyordu. Bense hiçbir şeyin henüz farkında değildim. İşte geldik o bütün her şeyi anladığım güne. Bir gün birkaç günlüğüne eşimle beraber köye gidecektik. Oğluma söylediğimde yok ben kalırım demişti. Zorlamadım tabii. Köydeki işlerimizi de gün içerisinde halledince eve dönmeye karar verdik. Eşim beni eve bırakıp kahveye geçti. Eve vardığımda kapıda karşı komşum olan kadının terliklerinin olduğunu gördüm. Benim evimde ben yokken ne aradığını merak etmedim desem yalan olur. Kapıyı çalmak yerine anahtarla girdim eve. İçeriye girdiğimde oğlumun odasından inleme sesleri geliyordu. Kadın oğlumun adını sayıklayıp duruyordu. Oğlum ise evet evet deyip duruyordu. Bir ışımla odasına girdim ve bir de ne göreyim, Oğlumun yatağında kadın tamamen çırılçıplaktı. Oğlum da öyleydi tabii. Birlikte oluyorlardı. Ben içeriye girince kadın hemen oğlumun üzerinden indi ve yorganla üzerini kapattı. Oğlum da utançtan ya da az önceki rezil olaydan bilemiyorum ama yüzü kıpkırmızı olmuş şekilde gözlerimin içine bakıyordu. Beynimden vurulmuşa döndüm ve o an ne diyeceğimi bilemedim. Gözlerim kararıyordu, ellerim tutmaz oldu. Olduğum yere oturdum ve ağlamaya başladım. Kadın bir yandan üstünü giyiniyordu. Oğlum da iç çamaşırını giyip yanıma geldi. Ellerimden tutup beni kaldırmaya çalışıyordu. Sürekli anne açıklayacağım sana diyordu. Kadın hızlıca eşyalarını aldı ve evden çıktı. Oğlum beni bırakıp üstünü giyindi. Odasının camlarını açtı ve beni yatağa oturtup sakinleştirmek istedi. Ama ben yatağına tükürüp bu zina dolu yerde işim olmaz. Senin de bizim evimizde işin yok artık dedim. Cüzdanını ve telefonunu alıp evden çıktı. Eşim çok değil zaten. 1-2 saat sonra eve geldi. Ona hiçbir şey söyleyemedim. Oğlanı sorunca dışarı çıktı. Gelir herhalde dedim. Ama yüzümden anladı bir şeylerin döndüğünü. Hatta ısrar da etti. Ama çok anlayışlı olduğu için ben bir şey söylemeyince çok sorgulamadı. Keyfimiz yerine gelsin diye kahve yaptı. Ancak nereden bilsin kahve dahil hiçbir şey benim gördüğüm rezalete iyi gelemezdi. O günün akşamına doğru eşim oğlunu sorup durunca aradım oğlumu. Eve gelmesini, babasına hiçbir şey söylemediğimi ama bu konunun burada bitmediğini söyledim. Eve geldi. Bu anlattıklarımın üzerinden bir ay geçti. Ben oğlumu tanıyamaz hale geldim. Oğlumu tek ikimizin kaldığı bir zamanda yakaladım ve bu yaptıklarının hesabını sordum. Ama bana tek söylediği şey çok aşık olduğuydu. O kadına aşık olmuş ve ne derse yapıyormuş. İlişkilerinin bittiğini söyledi ama yalan söylüyordu. Ben gözünden anlıyordum. Hala okula asıp o kadının yanına gidiyor. Bazen geceleri evden kaçıyor. İnanın ben ne yapabilirim bilmiyorum. Oğlum bu zina düşkünü kadından nasıl kurtarabilirim? Babasına söylersem taş üstünde taş bırakmaz. Oğluma zarar gelmesini de hiç istemiyorum. Çünkü en nihayetinde ben de bir anneyim. İlk başta gözüm dönmüştü. Ama şimdi oğlumun bir suçu olmadığını, o kadının gözünü boyadığını fark ediyorum. Lütfen bana bir akıl verin. Ben ne yapabilirim? Evet arkadaşlar, yaşananları dinledik. Sizler ne düşünüyorsunuz merakla bekliyorum. Şimdi benim düşüncelerime gelirsek, ablacığım ne yapacaksın Allah aşkına? Oğlun 19 yaşında, genç delikanlı. Nasıl tutacaksın? Karşıya geçmesin diye ip mi bağlayacaksın? İkisinin yaşadıklarının çok ciddi bir ilişki olduğunu sanmıyorum. Oğlun gençlik ateşiyle komşunuzla beraber olmuş. Elbet yaşıtı olan, gerçekten aşık olabileceği bir insan ile tanışacak ve komşunuz sultanı bırakacak. Diğer bir konu da yani oğlunu o evden kovana kadar keşke tepkini komşuna gösterseydin. Sonuçta 40'lı yaşlarında aklı, mantığı yerinde bir kadın. Bu problemi onunla düzgünce konuşarak çözmen daha doğru olur. Evet arkadaşlar, eğer sizlerin de anlatmak istediğiniz itiraf veya gerçek hayat hikayeleriniz varsa lütfen bizlere açıklama kısmındaki iletişim adreslerinden ulaşın. Sevgiler, saygılar, kendinize çok iyi bakın.